Evet, Eda, Mina, çocuklar yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun. Ne güzel bir gün, ne büyük mutluluk. Olivia da bu mutluluğu sizle paylaşmak istedi. Olivia biliyor musunuz? Eda'nın elbisesini giydi. Mina, Eda'nın elbisesi o. Ama aynı elbise Mina'da da var galiba, değil mi? Evet, yirmi dokuz Ekim diye. Ay ne yirmi dokuz Ekim'i Şebo? yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı diye. Ona da o kırmızı elbiseyi giydirdim. Şebo da kırmızı beyaz oldu. Şimdi size bugün ne anlatacağım biliyor musunuz? Mustafa Kemal Atatürk ve çocuk hikayesini okuyacağım. Bakalım Atatürk ve yirmi üç Nisan'la ilgili bunu beğenecek misiniz? Atatürk, Atatürk küçükken uslu bir çocuktu. Sütünü içer, erken yatar, güzel güzel uyurdu. Her zaman tertemiz giyinirdi. Oyun oynarken bile kıyafetlerini kirletmemeye çalışırdı. Arkadaşlarıyla hiç kavga etmezdi. Komşuları onu çok severdi. Kendi çocuklarına hep onu örnek gösterirlerdi. Bak Atatürk şöyle yapıyor, bak Atatürk, o zaman Mustafa adı tabii. Siz de Mustafa Kemal gibi olun derlerdi. Büyüdü, büyüdü Mustafa. Küçük Mustafa büyüdü, büyüdü. Ne oldu? Atatürk oldu. Kendisinin de çocuk olduğu günlerini hiç unutmadı. Bugünün küçükleri yarının büyükleri diyordu. Çocuklar büyüyecekler, ülkemizi onlar yönetecek diyordu. Çocukları o kadar çok severdi ki sevdiği insanlara hep çocuk derdi. Kimsenin adıyla Nuri, Salih, Latife diye isimleriyle seslenmezdi. Anne baba yaşında bile olsalar, yani büyük bile olsalar hepsini çocuk diye çağırırdı. <clears throat> Çocuklara hiçbir zaman sen çocuksun sus demezdi. Sen çocuksun lafa karışma demezdi. Çocukların karşısına oturur, onları dikkatle dinlerdi. Aklınıza gelen her şeyi söyleyin. Büyüklerinizle konuşmaktan hiç çekinmeyin. Ama sakın kimseye yalan söylemeyin diyordu. Yalan söylemek çok kötü bir şeydir diye hep tembihliyordu. Çocuklarla arkadaş olurdu. Birlikte top oynardı, onları omuzunda gezdirirdi. Onlarla beraber denizde yüzerdi.
Vapuruna çocuklar için salıncak kurmuştu. O salıncağa bazen kendisi de binerdi. Çocuk olmak ne kadar güzel derdi. Çocuk olmak ne kadar güzel. Bakın göstereyim size. Atatürk nasıl binmiş, salıncak yapmış, sallanıyor. Çocuk olmak ne kadar güzel derdi. Plajda güneşlendiği bir gün oyuncak fincanlarıyla oynayan kız çocukları gördü. Kumdan pastalar yapmışlardı. Sen de bizimle oynar mısın diye sordular. Ben büyüğüm, oynamam demedi. Beni oyununuza çağırdığınız için teşekkür ederim dedi. Yanlarına oturdu, onlarla birlikte çay içiyormuş, kumdan pasta yiyormuş gibi yaptı. O çok güzel olmuş, ellerinize sağlık dedi. Kızlar da çok mutlu oldu. Bakın, bakın. Annesi ve babası olmayan çocukları kendi çocuğu gibi korurdu. Onları en güzel okullara gönderirdi. Pilot, mühendis, öğretmen. Büyüyünce ne olmak istiyorlarsa onu olmalarını sağlardı. Ne olmak istiyorsun? Siz ne olmak istiyorsunuz? Eda ne olmak istiyorsun büyüyünce? Evet. Mina sen ne olmak istiyorsun büyüyünce? Çok güzel. İnşallah ikiniz de istediğinizi olursunuz. Bir gün kırlarda gezerken küçük bir çocukla karşılaştı. Çocuk çobanlık yapıyordu. Yani ne yapıyordu? Kuzulara yol gösteriyordu, kuzuları otlatıyordu, onları kırlara çıkarıyordu. Bunlara çoban deniyordu. Ailesinin parası olmadığı için okula gönderemiyordu. Bu yüzden o da okuma yazma bilmiyordu. Elbiseleri eskiydi, ayakkabıları eskiydi. Mustafa Kemal ona kendi adını verdi. Çoban çocuğunun ismi de kendi gibi Mustafa oldu. Seninle isimlerimiz aynı, adaşız dedi. Kendisine yeni ayakkabı alması için para vermek istedi. Çocuk kabul etmedi. Mustafa Kemal, neden bu parayı almıyorsun diye sordu. Çocuk cebinden bir avuç ceviz çıkardı. Bunları alırsan Atatürk, ben de senden bu parayı alırım dedi. Karşılıksız para almak istemiyordu. Bak, çoban çocuğu ve Atatürk. Çoban çocuğu ve Atatürk.
Ceviz vermiş ona. Cevizi verirsen alırım diyor. Mustafa Kemal çoban çocuğunun bu davranışını çok beğendi. Aferin sana dedi. Okula gitmek ister misin diye sordu. Çoban Mustafa'nın mutluluktan gözleri parladı. Çok isterim dedi. En güzel ayakkabılar, en güzel elbiseleri aldı. En güzel okullara gönderdi. Çoban Mustafa büyüdü, asker oldu. Bakın Çoban Mustafa'ya. Büyümüş, büyümüş bir asker olmuş Çoban Mustafa. Mustafa Kemal Atatürk kendisine mektup yazıp merak ettiklerini soran çocuklara mektupla cevap veriyordu. Fotoğraflarını gönderiyordu. Ne yapıyormuş çocuklar? Atatürk'e mektup yolluyorlarmış. Merak ediyorlarmış, ne yapıyorsun, neler yapıyorsun? O da onlara cevap veriyormuş ve de fotoğrafını gönderiyormuş çocuklara. Göremeyen, konuşamayan çocuklar için bir okul açmış. Onların okuma yazma öğrenmesini sağlamış. Mustafa Kemal Atatürk çocukların hep çok mutlu olmaları için çaba göstermiş. Çocuklar çok mutlu olmayı hak ediyorlar. Hep çok mutlu olsun onlar demiş. Dünyada ilk defa Mustafa Kemal Atatürk çocuklara ne yaptı? Bayram armağan etti. yirmi üç Nisan'ı armağan etti. yirmi üç Nisan'ı ne yaptı? Çocuk bayramı yaptı. Her yirmi üç Nisan günü çocukların günü oldu. Bakar mısın? Evet çocuklar. Hepinize iyi bayramlar. Mutlu olun. Hepiniz çok mutlu olun. Olivia da size söylüyor.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.